Şimdi e, diğer taraftan e, bir bağlantımız olacak. Halka arzları, piyasaları konuşuyoruz. Halka arzlar devam ediyor. E, yoğun bir ilgi, talep söz konusu. E, OYAK Yatırım. OYAK Yatırım'ın halka arzı e, talep toplama e, dönemi e, bugün e, son gün. OYAK Yatırım Genel Müdürü Erkan Ünal konuğumuz. Hoş geldiniz, günaydın.
Hoş bulduk, günaydın. İyi yayınlar diliyorum. Özlem Hanım, Serdar Bey, Erdoğan Bey.
Teşekkürler. Ee, pe peki şimdi e, başlayalım. E, halka arz süreci, e, bu sürece nasıl gelindi? E, bununla başlayalım. Daha sonra da e, OYAK Yatırım'la ilgili detaylar alırız.
Okey, kısaca ben OYAK Yatırım'dan bahsedeyim. Ee, oldukça köklü e, kurumsal yapı ve kültüre sahip, yaklaşık kırk yıldır sermaye piyasalarına e, hizmet eden, faaliyet gösteren e, önemli bir kurumsal hafızaya sahip e, köklü bir kuruluş. E, biz de e, yönetim olarak e, bundan yaklaşık beş yıl önce e, göreve geldik ve e, hızlı bir yapılanma ve önemli bir değişimle birlikte e, bugün e, öz kaynak karlılığı yüksek, e, müşteri tabanını genişletmiş, sermaye piyasalarına her alanda katkı sağlayan, yenilikçi ürünlerle e, var olan e, bir yapıya geldik. E, bu ilk aşamayı biz dönüşümün ilk aşamasını tamamladığımızı düşünüyoruz ve e, gayet sağlıklı bir şirketi, e, öz kaynağı güçlü bir şirketi e, borsaya getirmenin e, açıkçası heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. E, Bugün de talep toplamamızın son günü. Umarım iyi bir halka arz olur. Sermaye piyasalarımıza da katkı sağlayacak bir iş yapmış oluruz. Siz de yayını izliyordum öncesinde. Enerjiyle ilgili önemli tespitleriniz var ülkemizin tabii tasarruf açığının azalması açısından çok hayati önemli. Ben sermaye piyasalarının gelişiminde Türkiye'miz için, ülkemiz için hayati önemde görüyorum. O açıdan burayı geliştirecek her türlü gelişme faktör ülkemizin de istikrarlı büyüme sürecine, daha sağlıklı büyüme sürecine geçmesi açısından katkı sağlayacaktır.
Peki e, ne kadar büyüklükte bir halka arz olacak? E, halka arzın detaylarıyla ilgili de e, bir e, sizden alalım.
Yaklaşık yüzde otuzunu halka açmayı planlıyoruz. beş yüz yirmi altı milyon T L civarında bir büyüklüğe ulaşacağız. Yıldız Pazar'da işlem görmesini, işlem görecek şirketimiz. yüzde beş ek satış hakkı da var. Yoğun talep gelmesi durumunda yüzde beşlik bir ek satışımız da gerçekleşecek.
E, son dönemde hep yabancı yatırımcıları da konuşuyoruz. Yabancı yatırımcıların ilgisini nasıl beklersiniz?
Biz OYAK Yatırım olarak geçmişte de ihraçlar yaptık. Bu yıl içinde de yaptık. Yılın, geçen yılın en büyük halka arzını da gerçekleştirmiştik. Orada da biz yabancı ilgisi gördük. Yabancının bir miktar siz de biliyorsunuz son dönemde genel olarak oranları azaldı ama hikayesini yaratan şirketlere de ilgilendiklerini, yatırım yaptıklarını da görüyoruz. Biz yabancı ilgisinin de olmasını bekliyoruz. yüzde otuz beş yurt içi kurumsal, yüzde otuz beş yurt içi bireysel, yüzde otuz da yabancı alokasyon dağılımıyla halka arzımızı bitirmeyi planlıyoruz.
Peki, e, tabii hep e, sorulan soru, merak edilen konu halka arzdan elde edilecek e, kaynak nerelerde kullanılacak, neler planlanıyor?
Evet, e, OYAK Yatırım esasında öz sermayesi güçlü, e, içsel karlılık oranı da e, yüksek bir şirket. E, biz halka arzdan elde ettiğimiz geliri e, bu dönüşümün ikinci parçası olarak dijitalleşmede atacağımız adımlarda kullanacağız e, ağırlıklı olarak. Biz bu alanda yatırımlarımızı büyük oranda tamamladık ama yılın ikinci yarısında da e, tamamlamayı hedeflediğimiz özellikle dijitalleşme ve teknolojik altyapının geliştirilmesine yönelik adımlarımız olacak. Bir miktarını burada kullanacağız. OYAK Yatırım olarak bu hızlı büyümenin yanında biz yenilikçi ürünlere yine sermaye piyasaları içinde kalmak kaydıyla çeşitli yatırımlar planlıyoruz girişim sermayesi fonları üzerinden. Kaynağımızın bir kısmını da burada kullanacağız. Girişim sermayesi fonlarında Sermaye Piyasası Kurulumuz, buradan da tüm üye ve çalışanlarına teşekkür ediyorum. Önemli düzenlemeler yaptılar. Girişim sermayesi fonlarında piyasamızın gelişmesi açısından önemli görüyorum. Biz burada hem girişim sermayesi fonlarına yatırarak iyi getiri elde etmeyi planlıyoruz. Hem de bu yatırım yaptığımız özellikle fintech alanındaki şirketlerle hem ürün gamımızı hem de müşteri tabanımızı genişletmeyi hedefliyoruz açıkçası.
Peki, e, şimdi şunu da merak ediyorum. Türk sermaye piyasalarının biraz girizgah yaptınız, biraz anlattınız ama geleceğiyle ilgili e, ne bekliyorsunuz? Şimdi bakıyoruz, büyüyen bir ekonomiden bahsediyoruz. İşte enerji konusunda yeni keşifler, diğer taraftan sanayide e, bir e, büyüme ve değişim söz konusu. E, diğer taraftan sermaye piyasaları, sermaye piyasaları da son bir birkaç yıldır ciddi bir ilgi var. Halka arzlara da çok ciddi ilgi vardı. E, sizin buradaki beklentiniz, potansiyel büyüme beklentiniz nedir?
Ee, E, biraz geriden bakacak olursak Türkiye e, finans piyasasının büyük bir kısmını bankacılık sektörü oluşturdu. E, önemli bir kısmını yıllar yılı. E, iyi de işler yapıldı. Ülkemizin büyümesine e, yoğun bir e, katkı sağladı bankacılık sektörü. İyi de yönetilen bir sektör. E, ama e, sadece bankacılık sektörüne dayalı bir finans e, sektörünün çeşitli sorunlar e, barındırdı. Sürdürülebilir olmadı. Bugün daha iyi görüyoruz. E, sermaye piyasalarımızda ben bir dönüşümün başladığını düşünüyorum. Son iki yılda bunun ilk emarelerini de alıyoruz. E, bunun kalıcı bir trende dönüşmesini bekliyorum açıkçası. E, sermaye piyasalarımızın potansiyeli e, çok yüksek. E, siz de e, bahsettiniz, ülkemizin e, en önemli sorunlardan biri tasarruf açığı. Tasarruf açığı için e, yurt dışına gitmek zorunda kalıyoruz maalesef, özellikle döviz açığı verdiğimiz için. Enerji keşifleriyle bunu azaltabilirsek bu çok olumlu ülkemiz açısından. Bunun da sermaye piyasalarına evrildiğini düşünürseniz büyümenin daha da ivme kazanma ihtimali çok yüksek. Türkiye'de sermaye piyasaları daha bence başlangıç aşamalarında. Yani şöyle ufak birkaç tane örnek vermek istiyorum. Yani borsamızın gayri safi milli hasıla oranı yüzde otuzlarda. Bu tüm dünyada bir de yüzde yüzlere yaklaşan, daha üzerine çıkan seviyeler var. Bunun iki katına çıkması çok rahatlıkla olabilecek bir şey. Yine yatırım fonları önemli bir alan. Sadece gayri safi milli hasılanın yüzde iki buçuğu seviyesinde. Yine özel sektör tahvilleri, sadece bankacılık kanalına gitmemesi için şirketlerimizin özel sektör tahviline geliyor olmalı. Gayri safi milli hasılanın yüzde ikisi. O açıdan şirket sayımız, borsaya kote şirket sayımız hala çok düşük. O açıdan ben çok büyük bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Buradaki büyümenin de ülkemize muazzam bir katkı yapacağına inancım tam. O açıdan geleceğinin ben çok parlak olduğunu düşünüyorum. Son bir yılda yatırımcı tarafında da önemli bir ilgi var. Yani hisse senedi yatırımcısı bir milyonun üzerinde arttı. O açıdan pozitif gelişmeleri görüyoruz. Yatırım fonlarında da yine oraya da yatırımcılarımız ilgisi arttı. Ben sağlıklı bir sürecin başladığını düşünüyorum. Bunun da devamını bekliyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ederiz. OYAK Yatırım Genel Müdürü Erkan Ünal yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ee, geliyor yeni halka.